Ey latif ve rauf olan, her sabrın ve her şükrün sahibi olan Rabbimiz! Kalbimiz iman ile, gönlümüz İslam ile, dilimiz Kur'an ile, kulağımız ezan ile, gözümüz nur ile dolsun. Evimiz huzurlu ve neşeli olsun Rabbim. Takdir senindir. Ya Rabbel Alemin, bugünümüzü, yarınımızı ve kalan bütün ömrümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Rızan doğrultusunda güzel yaşamayı hepimize nasip-i müyesser eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini koy kalbimize. İbadetlerimizi ihlas ile, huşu içinde yapmayı, eda etmeyi bize nasip eyle Allah'ım. Rabbim, günahlarımın küçüğünü büyüğünü, öncesini, açığını ve gizlisini hepsini bağışla. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri de affeyle Rabbim. Amin.